Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sistemli tespihlerimizi tanıtacağız arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar, elimizde gördüğünüz üzere kesme deve kemiğimiz var. Görüyorsunuz, kesme sistemli arkadaşlar. Çok güzel bir tane. Ondan sonra ateş kehribarımız var arkadaşlar. Sistemli gene. Kiremit renginde arkadaşlar. Sistemliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Usta işçilikli. Kukamız var arkadaşlar. Gene usta işçilikli. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sistemli. Çok güzel arkadaşlar. Ondan sonra herkesin bildiği üzere toz kehribarımız var. Bu da sistemli arkadaşlar. Ondan sonra bir tane de kukamız var arkadaşlar. Gümüş işlemeli. Gümüşlerini görüyorsunuz. Çok güzel. Ondan sonra bir de bomba bir tane tespihimiz var arkadaşlar. Usta işçilikli. Görüyorsunuz, halkaları falan var arkadaşlar. Halkalı. Usta işçilikli. Ateş kehribarımız arkadaşlar. Bu da renk alacak ileride çektikçe. Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Abone olalım arkadaşlar.